Siyaset hareketli. Az önce ekranlara getirdik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasayla ilgili açıklamaları var. Bir taraftan da e, yine mecliste olan M H P D E M heyetlerinin görüşmesi var. Hukukçu Pınar Hacı Bektaşoğlu bu saat diliminde konuğumuz. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhaba, merhaba sevgili Deniz Kilislioğlu.
İsterseniz önce Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla başlayalım. Aslında yeni anayasa e, yazılmalı konusundaki çağrılar çok uzun süredir yapılıyor. Ama e, artık yavaş yavaş herhalde ete kemiğe de bürünüyor. on hukukçuyla AK Parti çalışmayı başlatmış durumda. E, nasıl bir süreç ilerler? Beklentiniz, öngörünüz nedir? Mecliste bir uzlaşı bu kez sağlanabilir mi?
Evet, e, sevgili Deniz Hanım, Türkiye'de e, gerçekten bazı sorunlar ne kadar derin olursa olsun, e, bunların konuşulacağı zaman, e, dönem e, o kadar kolay oluşmuyor. Yani özellikle ben bunu bizi şu an izleyen ve neden e, bugüne kadar e, bir sürü maddesi değişen, işte iki bin on yedide bir referandumla yeniden hatta sistemi değiştirdiğimiz anayasanın e, bu kadar elzem maddeleri vardı da neden değiştirmediler sorusuna, daha doğrusu itirazına bu cevaben şimdiden söylüyor, söylemek istiyorum ve söylüyorum. Ee, bizim öyle sorunlarımız var ki, o vardı ki o sorunları, daha doğrusu o pürüzleri konuşmanın hem zamanını hem mekanını hem şartlarını oluşturmak, e, oluşturmadan onları konuşmak tam tersine o sorunların çözümüne de e, sekteye vurmaktan başka bir şey olmayacaktı. Şimdi, şimdi devam ediyorum herhalde ben.
E, buyurun devam edin lütfen.
Şimdi, evet, şimdi şunu söylemek lazım. Ee, anayasamız isterse yüz madde olsun, ister bin madde olsun, isterse bin beş yüz. Eğer bir anayasanın bir maddesi o anayasanın temel olan işlevine aykırılık sergiliyorsa bin dört yüz doksan dokuz maddesini değiştirmiş olmanızın hiçbir anlamı yok. O bir madde orada duruyorsa ve o madde insanın temel haklarının özünü oluşturan değerlere, ilkelere, bugün değilse bile yarın geçmişte olduğu gibi yarın yine problem yaratacaksa sizin o bir maddeyi değiştirmeniz bile en büyük sorumluluğunuzdur. Devlet olarak sorumluluğunuzdur. Ben bunu, e, bu cümlemi katıldığım pek çok yayında söylüyorum. E, tekrar burada da tekrara düşmeme kaydıyla söylemek isterim.
İnsan hakları, temel haklar devletlerin cömertliğinden bize verilen haklar değildir. Yani devletimiz çok cömert, bu yüzden bize hak vermiş değildir. Temel insan hakları Allah'tan gelen e, şeylerdir. Allah'ın e, kula nasip ettiği nimetlerdir. Şimdi bunları anayasamızda var mıydı yok muydu tartışmasını bir tarafa bırakıyorum. Bugüne kadarki düzenlemeler, yani AK Parti döneminde ve iki bin on yedi olmak üzere bütün düzenlemeler eğer halen temel olan insan haklarının temel e, değerlerinden olan eğitim ve öğretim hakkını net olarak ortaya koyamıyor veya eşitlik prensibini anayasanın onuncu maddesi tam olarak ortaya koyamıyor veya anayasanın yorumu nedeniyle Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasında halen e, erkler yarışına neden olan bir durum varsa bunu oturup konuşmamak büyük bir ayıptır her şeyden önce.
Hı hı.
Yani bu ayıp şöyle bir ayıptır. Kalkıp benim vatandaş olarak bunu değiştirme veya konuşma şansım yok. Ancak bu kadar e, hazineden bütçe alan partilerimizin bizi temsil eden büyük büyük e, işte teşkilatları olan genel merkezlerinin neredeyse e, elektrik faturasından su faturasına kadar bizim vergilerimizi ödediğimiz bu partilerimizin oturup halen bu konuda konuşmak istemiyorum, e, şu an havamda değilim demesi e, vatandaş olarak Pınar'ın hiç kabul etmeyeceği bir şeydir. Eminim Deniz olarak siz de öylesinizdir. Şimdi diyeceksiniz ki hangi hakları
Peki bir araya gireyim. Bir araya gireyim, öyle devam edelim isterseniz. Sözlerinizden şunu anlıyorum. Ee, ne olursa olsun eğer anayasada bir sorun varsa bunu değiştirmek için partiler oturup konuşabilmeli. Bu anlamda a, a, evet, ana muhalefet partisinin de temel bir e, dayanağı var ya da bu tartışmalara e, verdiği yanıt, yani mevcut anayasa e, olması gerektiği gibi uygulanmıyorken biz neden yeni bir anayasa yapım sürecine dahil olalım diyorlar.
konuşmak zorunda.
Orada bir kırmızı çizgileri var. Ne yapılmalı ya da bu nasıl aşılabilir?
Tekrar söyleyeyim. Tekrar söyleyeyim. Yani anayasaların uygulanmaması nedeniyle vatandaş olarak bana bir ceza, bir e, fatura kesemezsiniz. Bu bir. E, ikincisi, e, ana muhalefet veya iktidar olarak eğer anayasanın diyelim ki e, kırk ikinci maddesinden bahsetmiştim. Tekrar oradan devam edeyim.
Hı hı.
Eğitim ve öğretim hakkının asla kısıtlanmayacağını söyler. Eğer eğitim ve öğretim hakkı geçmişte kısıtlanmışsa bazı nedenlerle, işte inançlı kesimin başörtüsü örten e, mütedeyyin, e, benim de çoğu dostlarım olan e, İstanbul Hukuk Fakültesi'ndeki arkadaşlarım amfilerden dışarı çıkartılırken Eğer o eğitim ve öğretim hakkını sonsuz kılan anayasanın kırk ikinci maddesi işe yaramamışsa o zaman o kırk ikinci maddeyi konuşmamız lazım. Yani bir daha konuşmamız lazım. Çünkü bugün halen o kırk ikinci madde duruyor. Evet, başörtüsüyle ilgili bir sorun yok. Evet. Acaba bu şu an mevcut iktidarın cömertliğinden mi kaynaklanıyor? Yoksa anayasamızın cömertliğinden mi kaynaklanıyor? Yoksa bu iktidarın e, bu şekilde işte yorumundan mı kaynaklanıyor? Açıkçası ben emin değilim. Şimdi e,
Ee, siz mesela e, önemli bir nokta e, söylediğiniz, e, vatandaş olarak bana neden ceza kesiliyor dediğiniz için şey yapıyorum. Yine muhalefet örneğin madde otuz dört toplanma hakkı, o da anayasada yazılı bir hak. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman e, vatandaşlar, yani içeride olan e, vatandaşlar bunu bir kendilerine kesilmiş ceza olarak görüyorlar.
evet. Evet, yürümek isteyen insanlara doğrudur.
Dolayısıyla bu da konuşulmalı diyorsunuz.
Evet, doğru.
Doğru mu anlıyorum?
Doğru, doğru. Protesto, protesto ve gösteri hakkı bugün anayasada eğer muhalefet tarafından net olarak amasız fakatsız düzenlendiği konusunda öncelikle bir eminlik içindeyse, yani diyorsa ki anayasamızda bulunan e, gösteri propaganda hakkına ilişkin maddede hiçbir sıkıntı yok. Ancak bunu mevcut iktidar ve iktidarın oluşturduğu kurumlar keyfi olarak yerine getirmiyor diyorsa bu yine anayasanın suçu değil. Ama ben Pınar olarak dönüyorum muhalefete, diyorum ki ana muhalefete, ben size oy verdim veya vermedim veya size oy veren insanların içinde başörtülü olanlar da var veya size oy verenlerin içinde işte yüzde kırk sekizi aldığınız dönemde DEM Partisi'nin seçmeninden de oy aldınız. DEM Partisi'nin seçmeninin bugün belki en büyük sıkıntılarından biri, yine örneği biraz önce sabah bir yayında da söylemiştim. Yine kırk ikinci maddede der ki resmi dilde eğitim yap, ana dilde eğitim, daha doğrusu eğitim ve öğretim dili resmi dil olan Türkçedir der.
Hı hı.
Çok güzel. Ben de resmi dilin Türkçe olması dışında herhangi bir dilin resmi dil olmasını e, kabul etmeyen biriyim ve buna ilişkin e, diğer e, itirazları yapan dostlarımıza da dostlarımıza da bu konuyu tartışabilirim. Ancak eğer yedi yaşında bir çocuk yedi yaşına kadar tek kelime Türkçe öğrenmeden, ana dili de Türk, Kürtçe olan bir annenin çocuğu olarak ilkokula başladığında siz bu çocuğa e, diyebiliyor musunuz ki bir dakika, eğitim ve öğretim dili Türkçedir ve resmi dil Türkçedir. Senin eğitim ve öğretim alabilmen için Ali okula gitti cümlesini kurabilmen için hiç beni ilgilendirmiyor Türkçeyi ne kadar bilip bilmediğin.
Hı hı.
Şimdi DEM seçmeninin oyunu yüzde kırk sekiz ile oyunu on dört Mayıs'ta alan ittifak bu seçmenin de oyunu aldı. Şimdi yürüyemeyen vatandaşlarının veya yürüyemeyen seçmeninin hakkını koruduğu kadar ana, ana muhalefet aynı şekilde bu protesto hakkı anayasada sağlam olarak düzenlenmiş ve bunu iktidar engelliyorsa bunun mücadelesini yapsın. Ama bunu anayasayı uygulamıyorsun. Bu nedenle ben diğer bana oy veren işte e, DEM seçmeninin e, ihtiyacı olan o maddeyle ilişkinde masaya gelmiyorum demeniz ikiyüzlülüktür.
Peki. E, bu arada yayınımıza Dicle Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Rüstem Erkan da katıldı. E, onu da sohbete dahil edeceğiz. Hoş geldiniz Rüstem Hocam.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi e, ne kadar başını takip edebildiğiniz yayının bilmiyorum ama Pınar Hanım özellikle, Pınar Hoca özellikle şunun altını çiziyor. E, bir anayasada sorun varsa o zaman e, bu vatandaşların suçu değildir. Eğer gerçekten olması gerektiği gibi işletilemiyorsa da e, o zaman taraflar gelip bir araya oturup konuşabilmeli. Ee, ana muhalefet partisinin itirazlarını da e, göz önünde bulundurduğunuzda sizin bu tartışmaya bakışınız nedir? Tek bir masa etrafında e, siyasi partilerin buluşabilmesi geçmişte olduğu gibi mümkün müdür?
Şimdi e, Deniz Hanım, yani bu son günlerdeki anayasa tartışması ya da yeni bir anayasa yapma süreci hepimizin de bildiği gibi bu çözüm süreciyle ilgili olarak gündeme geldi. Oysa Türkiye'nin gündeminde hep bir yeni anayasa ya da anayasanın bazı maddelerini değiştirme tartışması vardı.
Hı hı.
Fakat bu çözüm sürecinde yeni bir anayasa tartışması ortaya çıkınca e, ben biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da açıklamalarını dinledim. Bu sanki çok fazla bir e, oluru olacak bir iş değil gibi görünüyor. Dolayısıyla bu çözüm sürecini yeni bir anayasa yapmaya bağlayarak çözüm sürecinin ilerlemesini engelleyici tutumlardan hem siyasi partiler, yani hem bunda ısrarlı olanlar hem de ısrarla karşı olanlar bence bundan biraz uzak durması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bugünkü anayasa tartışmaları hep acaba kim ne verdi, kim ne aldıya dönüşmüş durumda.
Hı hı.
O nedenle anayasa tartışmasını bir Türkiye'nin genelini ilgilendiren tartışmaya çekmek gerekir. Bir de şu mesele, yani hep yeni bir anayasa derken, buyurun sorunuz var sanırım.
Yok, bir araya girip şunu sorayım. Çözüm süreciyle e, irtibatlı tartışmaya başladığımızda bir konu oldu ama şimdi bir taraftan e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bir komisyon önerisi var ki bu sürecin e, yasal olarak ihtiyaçlarını mecliste tartışmaya öngören bir komisyon e, önerisiydi bu.
Evet.
Bir diğer taraftan ama çözüm sürecinde anayasal bazı değişikliklere ihtiyaç varsa şayet bununla ilgili olarak da adımlar atılmalı.
Evet.
Bu da değerlendirilmesi gereken boyut. İkisi birbirinin aslında iç içe geçmiş bir süreç, öyle değil mi?
Aslında evet, yani ben de oraya gelecektim. Doğru olan Mecliste bir komisyon üzerinde yürümek. Yani önce anayasa tartışmasını ya da yeni bir anayasa yapmayı birinci gündem yapmaktan öte, çünkü anayasa değiştirilmeden de yapılacak yasal düzenlemelerle toplumda bir güven ortamı oluşturulabilir. Anayasa yapım sürecinin uzun olmasından dolayı söylüyorum. Dolayısıyla bu komisyon teklifi zaten eskiden beri muhalefet partilerinin de, ana muhalefet partisinin de en önemli teklifiydi. Bu mesele mecliste çözülmeli. Dolayısıyla mecliste bir komisyon ve anayasa değiştirilmeden yapılacak e, çalışmalar, yani yasal ceza hukukundaki düzenlemeler, ondan sonra bir anayasa yapımı, fakat anayasa yapımı da sıfır bir anayasa yapma Türkiye'de hep problemli oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aşamalı anayasa yapma diye bir teknik de vardır. Anayasada hangi maddeler üzerinde uzlaşılıyor? Türkiye'nin hem siyasi partilerin hem Türkiye toplumunun genelinin uzlaştığı maddeler üzerinden gidilirse bence Türkiye bu konuda çok daha uzun yol alabilir, daha hızlı yol alabilir.
Hı hı. Peki. Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Bakın, Türkiye'de kamuoyu aslında buna bir hazır, fakat bir kırılganlık da var. Bunu hiç ihmal etmemek lazım. Yani süreci uzattıkça bu kırılganlıklarla karşılaşabiliriz. Yani dün oynanan Elazığ Vanspor maçı bilindiği gibi işte altmışıncı dakikada tatil edildi. Bir futbol maçı olmasına rağmen her an başka bir yere evrilebilecek bir kırılganlıkla karşı karşıyayız. Onun için toplumu çok fazla bunun üzerinde tartışmadan, tartıştırmadan yapılacak ve atılacak adımların hızla yapılması gerekir. Şunu söylemek isterim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin hemen bir anayasaya kapıyı kapatması da çok doğru bir tutum değil. Ama burada sorunları çözmede anayasayı, yeni bir anayasayı da hemen zorunlu bir şart olarak ileri sürmenin de çok yol alıcı bir yöntem olduğunu düşünmüyorum.
Ee, Pınar Hacıbektaşoğlu önemli bir e, nokta Rüstem Erkan'ın ifade ettiği, yani çözüm süreci gibi bir e, terörsüz Türkiye süreci başlamışken ki aşamaları işte örgüt silah bırakacaksa e, bunun tamamlanmasını e, mütakip e, mecliste kurulması planlanan bir komisyon önerisiydi bu. Bu ba- başka bir öneri. E, acaba o anayasa, o, o komisyon üzerinden ilerlemek daha sağlıklı olabilir mi? Yani anayasa e, değişikliği meselesini ya da anayasayı yeniden yazma meselesini ihtiyaç olması halinde bir sonraki adım olarak görmek. Buna görüşünüz, yorumunuz nedir?
Şimdi bakın, biraz önce dedim ya, bazı konuları konuşmak zamanı ve daha doğrusu doğru zamanı, doğru ortamı beklemek dışında bir seçeneğiniz olmuyor. Eğer o zamanı ve o ortamı yaratmadan sorunu çözmeye kalkarsanız bambaşka sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz ve öyle de oldu zaten. Şimdi Türkiye şu an bir insanın kendi iradesiyle bir şey yapmasıyla üzerinde herhangi bir baskı e, anlamına gelecek bir şeyin varlığı, do, varlığında bir şey yapması arasında çok büyük bir fark var.
Hı hı.
Biz bugüne kadar e, yani P K K'nın söylediği şeylerin yüzde doksan dokuzu yanlıştı, yüzde biri diyelim doğruydu. Neydi? İşte Kürtler e, inkar ediliyor, Kürtlerin dili yasaklanıyor vesaire. Yüzde doksan dokuz yaptığı her şeyle kötü olan bu örgüt yüzde biri böyle doğru söyledi diye kimse o doğruyu bile ağzına almak istemedi. Çünkü kötü olan, e, lanetlenen bir e, kişiyle veya bir yapıyla insan bazen ortak bir paydası bile olsun istemez. Örneğin ben bir Kürt olarak hiçbir zaman istemedim. Çünkü e, benim canımı acıtan, benim komşumun, benim ailemden birinin evladını şehit eden e, birinin e, yüzde bilmem ne kadar doğruluk payı olan bir cümleyi kullanmasında onu duymak bile istememişimdir. Bırakın dile getirmeyi. Şimdi terör örgütü eğer, eğer değil ki öyle kendini feshetti ve bir daha asla silaha dokunmayacağını söylediyse, ben öyle anlıyorum onu. Bir daha silahlı bir eyleme herhangi bir konuda bir bahaneyle e, şiddet uygulamayacağına dair bir taahhütte bulundu. Bunu kurucu e, kadrosunda kurucu başı olarak yer alan kişi de bunu onayladı. Örgüt de onayladı. Uluslararası bunun e, destekçileri de onayladı.
Hı hı.
Şimdi bu durumda biz eğer zamanını yakalamışsak artık bunun için komisyon mu kurarız, bilmem komite mi kurarız, ne kurarsak kuralım. Sonuçta yapılan şeyin e, hani niyeti salih, e, ameli salih, e, işte e, her yönüyle hani e, şeyi olan, e, bir meşruiyeti olan, yani niyet olarak meşru, amaç olarak meşru, e, getirisi anlamında maddi olarak getirisi, manevi olarak toplumu taşıyacağı yer, hepsiyle hep artı koyuyorsunuz bunun üstüne. O halde bunun mecliste bir komisyonda konuşulmasının e, toplumun geniş kesimleri tarafından konuşulması arasında çok büyük bir fark olmayacaktır.
Peki.
Çünkü komisyona oturan herkes eğer bütün partilerden temsiliyet alan birer üyeden oluşursa zaten şu an meclis toplumun yüzde doksanını temsil ediyor durumda.
Hı hı.
E, bu durum tek başına meclisin de onaylayacağı bir şey değil. Muhakkak ki bir ref- referanduma ihtiyaç duyacaktır, duymalıdır da. E böyle bir durumda işte sivil bir anayasa, işte ihtiyaçlarımızı karşılayan bir anayasa ve işte herhangi bir e, şiddetin veya gayrimeşru bir e, dik, e, darbe e, yönetiminin sonunda gelmiş bir anayasa da olmayacak. Bu hepimizin huzur içinde yaptığı ortak bir e, ürün olacak.
Peki.
Bunun komisyonda konuşulması da e, bir an önce konuşulması lazım.
Peki.
Şurada katılmıyorum. Yani e, biraz zamana bırakalım dediğimiz şey, e, yani hani yirmi dört saat çok uzun bir zamandır siyasette ama e, böyle sorunlarda bir saat içinde dünyada ne olup biteceğini hiçbir şey, hiç kimse kestiremez. Ne kadar olağanüstü bir şey olacak.
Biraz zamana bırakalım e, meselesi değil aslında. Yani çözüm süreci için planlanan bir komisyonun çalışmasına izin vermek ve bir sonraki adım olarak aslında e, bu fikir ortaya atılmıştı.
Şöyle, bence e, hiçbir şeyi artık geciktirmemek lazım. Her konuyu konuşmamız lazım. Her konuyu çok hızlı konuşmamız lazım. Artık böyle bazı şeyleri e, karından konuşmamamız lazım. Yani bugün ana dilde eğitim isteyenler ne istiyorsa gelip konuşsunlar. O komisyonda konuşsunlar. E, resmi dilin Türkçe olmayacağı dışında fikrimi, fikrimi, fikri olanlar bizler, bizler de konuşalım. E, anayasanın ilk dört maddesinin tartışılmasını isteyen Hüdapar, o da gelsin. Herkes gelsin konuşsun. Yani sonuç itibariyle hepimizin ortak buluştuğu bir şey var ki Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısını, bayrağını, başkentini, sınırlarını herhangi bir şekilde yönetimini değiştirmek gibi bir niyetimiz yok.
Peki.
Devletimiz tek, bayrağımız tek. Ancak bunun altındaki teferruatları konuşurken artık birbirimize sen ocusun bucusun diyeceğimiz bir yerde değiliz. O yüzden bir an önce konuşalım, her şeyi konuşalım.
Peki. E, son olarak Rüstem Erkan, e, size şöyle döneyim. E, DEM Parti bugün Milliyetçi Hareket Partisi ile görüştü. Yarın AK Parti ile görüşecek. E, bir diğer taraftan yarın e, önemli bir görüşme Meclis Başkanı, e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya gelecek. Dolayısıyla aslında hem yani birbirinin içine geçmiş süreçler, yani hem komisyon önerisi, hem yeni anayasa çalışmaları, hem terörsüz Türkiye meselesi var. Bir de tabii meclis başkanlığı seçimi meselesi de e, gündemde. Dolayısıyla onu şimdilik dışarıda bırakarak söylüyorum. Diğer konularla ilgili olarak DEM Parti'nin sizce öncelikleri neler ve yeni bir anayasa çalışmasına DEM Parti nasıl bakar? Yoksa sizin söylediğiniz gibi öncelikli olarak çözüm sürecine odaklanmayı mı tercih eder? Pozisyonu ne olur?
Şimdi e, Deniz Hanım, sanırım e, bir önceki konuşmamda çok net ifade edemedim Pınar Hanım'ın açıklamalarından. Ben sürecin hızlı yürümesi için anayasadan önce komisyon, komisyon meseleyi tartışma değil.
Evet.
Sonuçta bu milletvekillerinde oluşacak bir komisyon. Burada hangi düzenlemeler yapılır? Örneğin hep konuşulan kayyum meselesinde bir anayasal değişikliğe ihtiyaç yok. Bunun için yani toplumun geniş kesimleri nasıl rahatlatılabilir? Buradan hızla yürümek gerekir diye e, bunu ifade ettim. Bir de şunu söylemek isterim. Bakın, bütün tartışmalar Örgütün e, elemanları ya da örgüte dönük bir düzenlemeler üzerinde gitmemeli bence. Yani örgüt dışında geniş Kürt kitlesi ve Türkiye'deki bütün insanları kapsayacak düzenlemeler olması lazım. Yani bugün anayasa böyle ilk şart olarak konuşmaya başlandığı zaman o zaman acaba neler konuşuluyor, nelerin pazarlığı yapılıyor diye ortaya çıkıyor. Onun için bence çözümün önünde anayasanın hangi maddeleri engel olarak görülüyorsa bunların bir ifade edilerek çözüme doğru gidilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
DEM Parti'nin temaslarına geldiğimiz zaman ben burada uzlaşmacı bir dil görüyorum. Hem DEM Parti'nin açıklamalarında hem de DEM Parti'nin ziyaret ettiği partilerde. Dolayısıyla siyasette aslında ciddi bir gerginlik yok. Yani siyasi partiler arasında. Fakat sadece anayasa meselesi dendiğinde burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir itirazı görünüyor. Bu meseleyi uzatabilir. Yani benim sürecin uzaması açısında endişelerimi ifade etmek istiyorum anayasa tartışması ortaya çıkarsa. Oysa anayasaya gelmeden önce yapılması gereken ve Türkiye'de geniş kitlelerin daha demokratik bir ülkede daha iyi bir yaşam koşullarının bu sürecin sonucunda ortaya çıkacak izleniminin yaratılması toplumda bu desteği daha artırır diye düşünüyorum.
Peki, e, Pınar Hanım, bir cümleyle kapatacağım.
Deniz Hanım, e, hocama
E, itiraz ettiği için, daha doğrusu kendisini e, ek olarak yorumladığı noktalara bir yorumunuz var mı Rüstem Bey'in?
Evet Rüstem Hocam, ben yanlış anladım. Özür diliyorum. Sürecin hızına ilişkin hocamızla aynı fikirdeyiz.
Hı hı.
Burada zaten şu, yani altmış altıncı madde, kırk ikinci madde ve yani eşitlik ilkesi onuncu maddedeki işte bazı konular vesaire devamındaki maddeler ama en önemlisi altmış altı ve kırk iki.
Hı hı.
altmış altı vatandaşlık tanımı.
Hı
Yani e, bu, bakın bu maddeleri böyle söyleyince ben de bu konuda itiraz ediyorum şeklinde e, gelmesin. Benim de bir fikrim var ama ancak altmış altı ile ilgili evet bir e, fikir ayrılığı söz konusuydu ama bence Sayın Bahçeli'nin bu konuda e, Türk'ün gazetesinin yapmış olduğu açıklama, Türkiye vatandaşlığı e, doğumla kazanılır ve e, kaybına dair işte kanuni düzenlemeler şeklinde bir açıklaması vardı. Yani şu anki haliyle Türk devletine e, işte e, vatandaşlık bağı olan şey vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür şeklindeki tanımın bence çok ötesinde bir tanım yapmış durumda.
hı.
Örneğin Sayın Bahçeli'nin Bahçeli'nin bu Türkiye vatandaşlığı tanımının e, daha anlaşılır hale gelmelidir şeklindeki e, ifadesi zaten altmış altı ile ilgili en uç noktada olan Milliyetçi Hareket Partisi gibi, yani DEM'le herhangi bir e, ortak paydaşlığı sıfır olan bir partinin vatandaşlık tanımını bu kadar mevcut durumdan daha geniş e, ve daha kapsayıcı bir yere taşımış olması Zaten e, aslında e, temel sorunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an içinde bulunduğu bir yolsuzluk dosyası üzerinden e, küstüm gelmiyorum demesi dışında aslında çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Peki.
İşte Pınar Hanım, yani aşamalı anayasa dediğim yapılması gereken bunu ifade etmeye çalıştım. Örneğin altmış altıncı madde konusunda her siyasi parti görüşünü söyler ya da o maddeyi düzenleyerek teklifini getirir. Bunun üzerinden gidilir. Onu söylemek istedim. Oysa anayasa, referandum hepimiz biliyoruz ki bu birkaç yılı alabilecek bir süreç. Böyle bir süreç başlarsa örgüt de ben bu süreç tamamlanmayana kadar silah bırakma sürecini tamamlamıyorum diye bir teklifle ortaya çıkabilir ve biz yeniden eski döneme dönmüş oluruz. Ben diyorum ki çok pazarlık ve şart olmadan sorunlu maddeler üzerinde gidilmesi daha doğru olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam sadece orada e, sevgili Deniz, e, orada şöyle katılamıyorum.
Ee, bir cümleyle rica edeceğim, kapatmam lazım çünkü.
E, zaten örgüt bunu herhangi bir şarta herhangi bir şarta bağlamadı. Yani e, siz anayasa ile ilgili tıkandınız, ben de şimdi geri çekiyorum diyemez. Çünkü fesih kararında buna ilişkin iseli, o, osalı, olsalı şeklinde hiçbir şey yok. Yani ise esa yok. Yani şart yok.
İnşallah öyle olur.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, zor bir süreç, birbirlerinin içine geçmiş süreçler aslında biraz da. Sadece içerik değil, e, iki isimden de anladığım kadarıyla yöntemi de e, bulmak biraz e, zaman alacak gibi duruyor. E, sağ olun e, Profesör Doktor Rüstem Erkan ve Pınar Hacıbektaşoğlu e, yayın konuğumuzdu. Bizlerle siyasetin gündemini yorumladılar.